Kızlar selamlar. Küçük bir tatile gideceğiz ve sizinle beraber makyaj çantamı düzenlemek istedim. Neler alacağım yanıma onları göstereceğim size. Kamerayı şöyle sabitleyelim. Ay oturalım şuraya güzelce. Şimdi benim iki tane makyaj çantam var. Birisi, ay duramadım be. Heh. Kızlar birisi şu şekilde. Buna farları falan koymak daha mantıklı. Diğeri de şöyle büyük. Büyük olan nemlendirici, fondöten tarzı şeyleri koymam için çok rahat. İki tanesini de yanıma almayı planlıyorum. Aa, ikisini de. Neyse birincisine gelelim. İlk önce illaki bir rimel almamız gerekiyor. Bir tane rimel. Ama ben kahverengi, yani bu biraz bordo. Bordo rimelden sıkılırım diye bir tane de normal siyah bir rimel almayı düşünüyorum yanıma ki aldım. Onun yanına bir adet kaş sabitleyici alıyorum. Şöyle. Bir tane BB krem. Başka. Gözaltı kapatıcısı. Bir tane gözaltı kapatıcısı aldım. Aslında benimki de bitmek üzere. Şu <laughs> bitmek üzere dediğimin de dibi gelmiş. Neyse şunu alayım bence yanıma. Ucunda bayağı bir var. Orada hiç değilse bir tane stok alırım kendime. Buraya getirmiş olurum. Güneş kremi. Bu da bitmek üzere. Bunu almam daha mantıklı. Hiç değilse yani biterse orada atıp gelirim. Bunu aldım. Başka başka. Bir tane sünger alıyorum yanıma. Bir tane daha sünger alayım bence. Şunlardan. Bir tane şöyle pembe bir sünger alayım. İki tane sünger aldım. Bir tane kalem açacağı. Aldık bakalım başka neye ihtiyacımız olacak. Ha, bir eyeliner illaki gerekiyor. Eyeliner aldım. Far paleti. Bir tane Kiko'nun şöyle içinde her rengi barındıran. Yani günlükte gece içinde uygun bir far paleti. Hem az yer kaplar. Bunu alayım. Bir tane şöyle bronz allık alayım diyorum. Bir tane de pembe tonlu bir allık alayım. Pembeyi de yine şöyle aldım. Tamam, bir pembe bir bronz. Bir highlighter'a ihtiyacım var. Highlighter da şöyle Bobbi Brown'un bayağı 3-5 yıl kullanabilirsiniz. Asla bitmiyor. Bunu aldım. Başka bakalım. Sıkı topuz yapmak için şöyle bir fırça ama bunu diğer çantaya koyacağım. Ona daha rahat sığar. Şimdi benim çok fazla şöyle fırçalarım var. Ama ben ağırlık olmasını istemediğim için far fırçaların hepsini alıyorum. Ağırlık olmasını istemediğim için. Kaş fırçamı da alıyorum. Ama fondöteni elimle de sürerim diye düşünüp şey almayacağım. Fondöten fırçası almayacağım. Gözaltı kapatmak için de fırça almayacağım. Bunlar çok önemli değil. Elimizle de halledebiliyoruz. Ama far da gerekli. Hepsi gerekiyor. <laughs> 6 tane herhalde far fırçası aldım. Kaş farını alayım. Bak onu her gün düzenli kullanıyorum. Burada. Bir tane kaş farı aldım. Başka allık fırçasına ihtiyacım var. Allıklarımın hepsi toz allık. Ben şu fırçayı daha çok kullanıyorum. Şu ağızlı olanı. Ama onun yanına şöyle küçük bir tane daha alayım. Tatlı olur. Bir tane de böyle pudra için alıyorum. Pudramı da alayım o arada aklıma gelmişken. Okey. Fırçaları bu üst cebe koydum. Güzelce aşağıya doğru koyayım da sıkışmasın. Tamam. Fırçaların hepsi burada. Bu fırçalar bana lazım değil. Bunları geri bırakıyorum. Ah, şurada şey var. Cımbız alayım yanıma. Başka. Kaş kalemine ihtiyacım olmaz. Kaş farı aldım çünkü. Şu tarağı da alayım saçım için. Başka nereye gerekiyor? Hiç dudak kalemi, ruj almadım. Şimdi bakalım buradan. Sürekli kullandığım şu var. MAC'in güzel bir rengi. Bir tane de şöyle nude alayım. Şöyle pek belli olmayan bir ton. Pembe de almam lazım. Pembe illaki kullanıyoruz. Bu pembe daha güzel. Okey, 4 tane dudak kalemi aldım. 4 tane dudak kalemini de yerleştirdim. Bence bu kadar yeterli. Zaten çok fazla kalmayız diye düşünüyorum. Tamam. Şu da güzel silikon sünger. Bunu da genelde kullanıyorum. Bunu da alayım.
Hı. Şimdi size göstereceğim. Düzelteyim şunları. Başka bana lazım olabilecek bir şey var mı acaba? Nemlendiriciler diğer çantada okey. Tamam. Benim makyaj çantam bu şekilde oldu kızlar. Her şey sığdı. Yerde kaldı. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Katlayıp böyle direkt. Okey. Bunu hazırladım sizinle beraber. Bir de kendime şey hazırlayacağım. Tırnak için. Benim tırnaklarım aşırı derecede kırılıyor. O yüzden bütün tırnak eşyaları var. Ben de mecbur bunları kullandığım için fazla fazla aldım. Bunları da hazırlayalım. Bu hangi markanın ki? Şu benim en sevdiğim. Bakar mısınız kaç tane var aynısında. Ama en güzeli bu. En küçük ağızlı olan en güzel olanı. Bunu ben makyaj eşyaları satan böyle kozmetik yerler oluyor. Kuaförlere toptan veriyorlar. Oradan almıştım. Bir tane şöyle çelik törpüm var. Kırılmıyor. Diğer törpülerin ucu hemen eskiyor ve kötü oluyor. Bir tane tırnak eti ittirici. Şu şekilde. Başka minik bir tırnak makası. Ah, bir de bu ara aşırı derecede beğendiğim bir ürün var. Bunu araştırdım. Amazon'dan aldım. Böyle bir oje şeklinde şeffaf ürün. Benim tırnaklarım hemen köşelerden kırılıyor ve hemen etime kadar kırılıyor. Canımı acıtacak kadar. O yüzden vitaminler falan da pek işe yaramadı. Bu ürünü aldım kızlar. 2 günde bir yenileyebilirsin yazıyor zaten. Kuaförler bunu kullanıyormuş ve tırnak kırılmasını bir aydır çok güzel geçiştiriyor. Yani böyle hemen köşesinden hafif çatladığı anda orayı törpüleyip bunu sürüyorum ve tırnaklarım uzuyor sağlıklı. Bunları şimdi yerleştirelim. Başka aklıma gelmeyen tırnakla ilgili bir ürün var mıydı hatırlamıyorum. Umarım bir şeyi unutmamıştırım. Şu tırnak makasını kapatalım. Bunu da yerleştirelim. Şöyle çok tatlı kibar bir çanta. Bunu da içine koyayım, beraber olsunlar. Tamam. Tırnak ürünlerimiz de hazır. Oje sürmem diye düşünüyorum. Zaten ayağıma ayda bir kez sürüyorum. Yeterli oluyor. Elime çok fazla sürmüyorum. O yüzden oje almıyorum. Bir tane de şöyle ilaç çantası alacağım. Zaten bir önceki seyahatten kalmış içinde. Bir adet gaz ilacı. Ben karından yani üşüttüğüm anda gaz sancısı çekiyorum. O yüzden Rennie mide yanması için. Bir Rennie daha mide yanması için. Bir tane alerji ilacı. Bir tane de sırt ağrılarım için bir ilaç. Olmazsa olmaz burun spreyi. Uçakta çok fazla tıkanıyorum ben. Nefesim böyle şey oluyor. Bir ağrı kesici. Şunlar. Kürdanlar. Tatlı tatlı. Şimdi benim bir alerji ilacım burada yok gibi hissettim. Hemen bakayım. Burun spreyi var. Kulak damlası yok. Kulak damlası nerede? Alerji, alerji. Bir göz damlası buldum. Alerji için o da değil. Heh, kulak damlasını buldum. Aldım yanıma. Başka başka başka. Allah'ım, unuttuğum ilaç varsa hatırlat. Tamam. Sanırım şu sırt ağrısı için bir kutu değil de bir tane daha yedek alayım. Bu çok önemli. Her şeyi aldım sanırım. Okey. İlaçlar da hazır. Sizinleyken 3 tane çantamı hazırladım. Şimdi valize gidelim beraber. Haydi gidelim. Ay düşme.
Valize çok bir şey koymayacağım. Çünkü zaten kışlıklarımızı Türkiye'den almak istediğimiz için gidiyoruz. Bu şekilde valizi dün hazırlamıştım. Şu havluyu kaldıralım. Şimdi ben size valizi tanıtacağım. Şu Koray'ın çoraplarını kaldırayım. Şimdi valizde kendi aldığım makyaj organizatörü, organizesi var. Neyse, bunu kardeşim için götürüyorum. Bunları da kullanmıyorum. Kardeşime götürüyorum. Bunlar hediyelik bildiğiniz gibi şey çikolatalar. Şu spreyler kardeşim için, vücut spreyi. Şu kutu da şey kutusu, takı kutusu ama bunu da kullanmıyorum. Bunu da kardeşime götürüyorum. İçinde de bak bu benim de. Neyse onun olsun. Bu da kardeşime. Şunlar da Dubai çikolatası. Herkes seviyor. Onlar da hediyelik. Şu da hediyelik. Bayağı çikolata almışız hediyelik. Anneme bir namazlık aldım. Şöyle. Defne kuşuma da şöyle bir gece lambası aldım. Bunları da koyalım. Şunu da kız kardeşime aldım şöyle. Çok çocuksu ama tatlı, ne bileyim, görünce o aklıma geldi. Şimdi ben 2-3 tane pantolon aldım sadece şöyle. Burada 2 tane mi var? 3 tane pantolon aldığımı düşünüyordum. Neyse, 2 tane pantolon aldım sadece. Şöyle el çantaları aldım. Ben hep bu tarz kullanmayı seviyorum. Daha kolay oluyor. 3 tane çanta, bir kazak, bir gecelik. Burada iç çamaşırları var. İlaç kutumuzu koyalım güzelce. Tırnak eşyaları, makyaj çantası. Şöyle mi koysam? Makyaj çantasını koydum. Bunun içinde de şey vardı. Hemen açalım. Bunun içine de şampuan, parfüm koydum. Vücut kremi koydum. Bu şekilde. Elektronik aletler kaldı. Konulacak. Ben şunu da kabinde yanıma alıyorum. Sırtım çok ağrıdığı için. İki tane böyle yastık alıyorum yumuşacık. Şöyle Koray'la kendime kulak tıpası aldım iki tane. İki tane daha çorap gelecek buraya. Çünkü uçak çok soğuk oluyor. Battaniye koyacağım içine. Yedek kalın kıyafet de alacağım. Yelek ya da işte kazak tarzında. Çünkü ben çok fazla üşüyen bir insanım. Şimdi masamı toplayıp sonra Dyson'ı da alacaktım. Bak iyi aklıma geldi. Şurayı hızlıca bir toplayayım. Geri hemen dönüyorum kızlar. Görüşürüz.